Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ecrin'in yeni YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşımdan gelen hediyeyi açacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar önüne böyle bir not yazmış. Okuyalım. Canım arkadaşım Ecrin. Bu hediyeler senin için, umarım beğenirsin. <laughs> Umarım. Arkası da var. Arkaya abone olsunlar yazmış. Arkadaşlar lütfen abone olun. Neyse hadi artık açalım. Arkadaşlar böyle açtım. Şimdi içine bakalım. Oo, arkadaşlar çok güzel. Bakın. Çok güzel bir şey. Çok beğendim. Böyle takılıyor. Çok güzel. Bunu bir ara arkadaşımda görmüştüm. Bakın. Tamam, güzel. Bunu beğendim. Çok güzel. Şimdi de e, böyle bir şey çıktı. İçinde toka var. Böyle bir patates gibi bir şey var. Toka var. Hadi açalım bunu da. Evet arkadaşlar böyle toka. Yeşil. Beğendim. Ve e, bu ne bilmiyorum, böyle bir şey var. İki tane de böyle tokalar var. Sevdim, güzel. Sonra da e, arkadaşlar saat. Bu arada çalışıyor. Bakın saat şu anda beş. Güzel. Tamam, güzel. Bunu da sevdim. Sonra da böyle bir şey var. Bu ne? Şöyle krom ile. Aa, bu silgiymiş arkadaşlar, bakın. Silgi. Böyle bir rujlu sim. Ay, rujlu silgi. Sonra e, böyle kart var. Para. Tamam, güzel, sevdim sonra. <gasps> Pandora. Arkadaşlar. Çok güzel. Ay, çok beğendim. Sonra <coughs> pardon. Sonra da böyle bir şey bileklik var. Şurada böyle nazar boncuğu var. Böyle.